Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır video çekmiyordum çünkü tatile gittim, okulum vardı ama şu an okullar ne, ne olsun yani ne yani okullar kapandı. üç aylık tatile girdik. Şimdi e, rahat rahat size video çekebilirim. Kardeşimin kanalında bu arada kendi kanalıma çekmeyi becerdim. Değiştirdim hesabımı. Şimdi e, Brookhaven'daki size gizli bölmeleri göstereceğim. Bildiğim tüm gizli bölmeleri. Haydi başlayalım o zaman. Bir dakika kamerayı başlatayım. İlk öyle. Arkadaşlar <laughs> hemen gidelim bakalım. İlk gizli bölmemize gidelim. Madem buradayız, ilk polis karakolundaki gizli bölmemize gidelim. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradaki hapishanelerden bir tanesine giriyorsunuz. Buradan böyle yatağın üstüne çıkıyorsunuz. Ondan sonra hop, ay zıplayamadım. Bir dakika. Şey, şu an gündüz vakti arkadaşlar, gündüzdeyiz. Evet. Çıkalım tekrardan. Allah. Allah. Çıkamıyor. Birazcık kenara gitmem gerek. Ya gidilmiyor. Arkadaşlar. Ha, şurası. Bu sefer de birazcık şöyle gelmem. Heh, girdik arkadaşlar. Şimdi burada bir yerde bir, bir yerden geçiliyordu. Da. Fener açalım. Durun arkadaşlar. Fener açalım. Evet arkadaşlar, fener açtım. Burası mıydı? Tam olarak şey yapayım şöyle. Dur. Feneri açalım. Şurası mıydı? Neresiydi ya? Şuradan bir yerden girip. Heh. Buraya girdiğimiz zaman burada bir gizli bölme karşılıyor bizi. Burada bir fotoğraf var. Bir adamın fotoğrafı. Şunun arkasında da bir kart var. Auto Shop'un arkasındaki yere açılıyor o kartta. Evet, burası ilk gizli bölmemizde. Evet. Allah, aşağıya atlayalım. Heh, çıkalım buradan. İkincisi arkadaşlar yine polis karakolunda. Şimdi şuradan aşağı iniyoruz.
Evet, buradan içeri giriliyor arkadaşlar. Şöyle yapayım. Durun. Soygun mu yaptınız? Girin buraya, bekleyin. Polisler sizi bulamaz. Feneri de kapatayım. Evet, buradaki gizli bölme yerimiz bitti. Şimdi nereye gidiyoruz? Bankaya gidiyoruz. Evet arkadaşlar, belki burayı biliyorsunuzdur. Bankanın oradan gizlice e, Cleaners'tan bankaya doğru açılan bir yol var. Bu sesi kapatayım arkadaşlar. Evet. Şimdi Cleaners'a gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi banka soyunu patlatmak da istemedim. Evet. Buradan şu aşağıdan iniyorsunuz, tamam mı? Şu kısımdan. Ondan sonra bankanın da kenarındaki havalandırma açılıyor. Biz şimdi buradan geldik. Şimdi buradaki ışığa da basınca burası açılıyor. Buradan aşağı iniyorsunuz. Kasa patlatılmış gözüküyor. Buradan her yerin kameralarını izlete-, izleyebiliyoruz. Bakın burada patlayıcılar falan var. Paralar var. Silahlar var yani. Burası da böyleydi, belki biliyorsunuzdur. Heh, çıktım. Evet, şimdi kur temizlemeciden çıkalım. Cleaners'tan daha doğrusu. Şimdi evlerdeki gizli bölmeyi göstereceğim. Evet, gidelim bakalım. Şurada bir arkadaş var. Eğer kapısı kilitli değilse onun evinden göstereceğim size gizli bölmeyi. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki güncelleme geldi. Şu iki evde de gizli bölme var arkadaşlar. Bir tane daha ev var. Onda da şey yapacağım. Göstereceğim. Ding dong yapalım. Gidiyorum abla. Kapatalım fenerimizi. Evet, buraya gidelim. Evet, gidiyoruz. Evet arkadaşlar, bir diğer gizli bölmemizde buradaki televizyonun arkası. Buradan şu düğmeye basınca buradan bir yol açılıyor. Eh. Ama bunu ben yapamıyorum.
Evet, sanırım sadece ev sahibi yapabiliyor. Buranın ev sahibi kim ya? Buranın ev sahibi kim lan? Çıkıyorum ben. Neyse kendime ev alıp gösteririm. Evet arkadaşlar. Ya bir yürü git ya. Ev yok. Her evi almışlar. Neyse biz şuradan Homecams'ten bir ev bakalım. Ev bakalım. Haşmet. Account on yedi boş. Hı. Aa, benim kendi evim var doğru ya. Arkadaşlar üzgünüm yani gösteremeyeceğim. Artık Propanda ve Heron Papi'den izlersiniz. Vallahi gösteremeyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim yani. Evim var. Onu dört dakika sizi bekletemem. Videoyu da durdursam şimdi ben bekleyeceğim. Ben sıkılacağım. O yüzden arkadaşlar kusura bakmayın gösteremeyeceğim ama hastanede de bir gizli bölmemiz var. Bakın arkadaşlar şuradaki alanı görüyor musunuz? Mouse'la gösterdiğim adını. Heh. Şuradaki alana bakın. Gördünüz mü? Evet işte oraya gireceğiz. Belki biliyorsunuzdur Deliler Hastanesi. <laughs> Deliler Hastanesi değil de Brookhaven'daki eski hastane. Burada bir patlama gerçekleşmiş ve hastanenin üst katı gitmiş. Bakın burada bir zombimiz var. Zombi alayım mı arkadaşlar? İster misiniz? Tamam o zaman. Şu an yorumlara yazın ve ben zombi oluyorum. Vaa, zombi oldum. La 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 la. La la. La la la. Buraya dokununca tekrar zombi olmuyorum herhalde. Bir deneyeyim. Değiştim. Oley. Daha buraya dokunmak istemiyorum. Arkadaşlar bakın. Ya bakın ya. Silah düşmüş. Silah alınıyor mu? Yok, alınmıyormuş. Surgery bak, ameliyathaneye bak ya. Gördünüz mü Rabbimi? Yani şuradan çıkalım.
Evet arkadaşlar, bekleyin, hastanede bir tane daha gizli bölmemiz var. Şimdi oraya da gidiyoruz. Evet. Diyor. Şimdi Enter'e gidiyoruz. Şuradan X'e gidiyoruz. Ay girmek istemiyordum. Ay. Düştü tablet, düştü. Çık. E. İstemiyorum ben bunu. Şimdi bunun arkasından buraya girdim arkadaşlar. Ve sonuç bu. Arkadaşlar bakın arkasında da bir şey gösteriyorum. Bakın burası da bir başka gizli bölmemizde. Bir dahaki sefere evlerdeki gizli bölmeleri de diğer videolarda göstereceğim arkadaşlar. Hepinizi buradan öpüyorum. Sevgilerle kocaman öpüyorum. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar.